Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Onur Bayrakçeken. Ee, bugün Begüm arkadaşımızın yerine özel bir durumdan ötürü ben e, yayında yayını yöneteceğim. Ee, önemli gündem maddeleri var. Biliyorsunuz Amerika'da e, enflasyon verileri açıklandı ve e, gelen rakamlar piyasaları bir anlığına sarstı. Şimdi hocamız İslam Memiş'i davet edeceğiz yayınımıza ve hem enflasyon verilerini değerlendireceğiz hem de e, bir piyasa analizi yapacağız. E, altına, borsaya, kripto paralara, Bitcoin'e e, bakacağız yakından. Şimdi İslam hocamızı davet edelim. İslam Bey merhabalar.
Merhaba Onur Bey, günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın, teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyim vallahi, sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Ee, yoğun bir gündem var.
Evet,
Yani piyasalar hareketli. Ee, enflasyon verileri açıklandı Amerika'da ve e, beklenenden yüksek geldi. Ee, şimdi öncelikle isterseniz bu enflasyon verilerini konuşalım.
tamam.
Sizi şeyi, e, zaten siz hep şunu söylüyordunuz yayınların, önceki yayınlarda. E, piyasalarda bir belirsizlik hakimdi.
Evet.
Bu gelen rakamlar piyasalardaki belirsizliği arttırdı mı? E, ve önümüzdeki dönemde gerek işte faiz indirimleri açısından, e, gerek Trump'la Fed'in ilişkisi açısından bu enflasyon verileri sizce nasıl bir etki yaratacak?
Yani iki bin yirmi beş yılına ilişkin malum beklentimiz yine e, çok karışık bir yıl olacağına dair ve belirsizliğin artacağına dair bir yıl var ve daha bir buçuk ay geçti. Her gün yeni bir haber akışıyla piyasaların nereye gitti artık e, belirsiz ve kontrolden çıktı. E, geri gelen bir enflasyon var. Yani bizim nazarımızda e, biz sürekli enflasyonun geçici değil kalıcı olacağını ajandamızda yazmıştık ve geçici bir enflasyon olacağını ben şahsen düşünmüyorum. Bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyon rakamları tekrar yükselmeye devam edeceğini söyleyebilirim. E, diğer yandan e, dört aydır yine malum E, içeride ve dışarıda enflasyon rakamlarında aylık bazda yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini gözlemliyoruz. Türkiye'de de aynı, yurt dışında da aynı. Amerika'da yüzde sıfır nokta üç beklentisi vardı. sıfır nokta beş olarak aylık bazda gerçekleşti. Yıllık bazda yüzde iki nokta dokuz civarındaydı. yüzde üç olarak gerçekleşti. Ama bundan dört ay önce de yüzde iki nokta dörttü. Bunu da anımsatmak isterim. Yani nereden nereye geldiğimize dikkat çekmek için. Yine enflasyon rakamları yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Ve e, beklentinin üzerinde açıklandı enflasyon verisi. Trump tamam hemen arkasından sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Faizlerin düşürülmesi noktasında bir çağrıda bulundu. Faizlerin bir an önce düşürülmesi gerektiğini e, ifade eden ikinci çağrısını yeniledi. E, ama Trump e, tekrar Powell'la yoluna devam edecek mi etmeyecek mi? Buradaki belirsizlik arttı. Ben yine sosyal medya hesabından, köşe yazılarımdan yatırımcılara Powell'la Trump'ın beraber çalışmayacağını, Trump'ın Powell'ı görevden alacağını ifade etmiştim. Hatta istifasını isteyeceğini ifade etmiştim. Aynı düşüncem geçerli. Ee, daha önce e, Trump ben Powell'la çalışmaya devam ederim, problem yok gibi açıklamalar yapmıştı. Ama şu anda bir görüş ayrılığı olduğu için ben e, Powell'la yoluna devam edeceğini tahmin etmiyorum. Beraberinde F E D üyelerin de değişiklik olacağını düşünüyorum. Tabii e, bu neden önemli? E, faizlerin, Fed'in faizlerindeki yeni yol haritası için önemli. Her ne kadar F E D e, faiz düşürümünde aceleci davranmayacağız dese de, her ne kadar F E D e, biraz daha rakamlara dayalı bir politika izleyeceğiz dese de, ben şahsen böyle düşünüyorum. Amerika Merkez Bankası F E D e, Powell değişiminden sonra faiz indirimlerine devam edebilir. Çünkü yüksek faizi savunmayan bir Trump var karşımızda. Amerika'nın başkanı e, istifasını isteyebilir. Bu soru Powell'a soruldu. Powell geri adım atmayacağını, istifa etmeyeceğini açıkladı. Ama ortada bir gerilim yavaş yavaş başladı. Yaklaşık iki aydır bu süreci beklemeye devam ediyoruz ve e, bizim için sürpriz olmayan bir gerginlik var Amerika'da. Merkez Bankası ile Trump arasında. Bu gerginliğin ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Sadece Amerika F E D değil konu. E, bizim e, içeride de e, ekonomi tarafında gerginlikler veya görev değişiklikleri olabilir. Benim beklentim bu yönde. Bu da benim için sürpriz olmayacaktır. O yüzden e, artık yeni bir trend belirleniyor dünyada. Merkez bankaları yeniden şekilleniyor. Merkez Bankası başkanları yeniden şekilleniyor. Merkez bankaları Trump'la birlikte yeni bir yol haritası belirliyor.
Trump'la birlikte küresel piyasalarda yeni bir hikaye oluştu. Artık piyasalara şöyle bakıyorum. Trump öncesi, Trump sonrası. Artık böyle bakmak gerekiyor. Çünkü bütün ezberlerin bozulduğu bir süreç var karşımızda. Trump bütün ezberleri bozuyor. Ve dolayısıyla da bundan sonra e, Amerika'da e, Fed'in politikalarının biraz daha önemli olacağı bir atmosfer gelecek. E, Amerika'daki ekonomik veriler çok önemli olacak bence.
Biraz
Bundan sonra o tartışmalar, e, kavgalar biraz daha önemli olacak diye düşünüyorum.
Biraz bu hani, eee, Reagan dönemini falan andırıyor galiba. Paradigma değişikliği yaşandı.
Evet, aynen öyle.
Eee, ve benim anladığım kadarıyla sizin aslında s-, söylemek istediğiniz şey de şu: bütün bu gelişmeleri, yani bir yandan işte gü-, gümrük vergileri, eee, Fed'le yaşa-, Trump'ın yaşadığı bu gerilim vesaire hepsi aslında bir bütünün parçası.
Evet,
Eee, bu yüzden de hani ş-, şöyle de davranmamalı diye yorumluyorum o zaman yatırımcı.
evet, evet, evet.
İşte, eee, Fed bu kararı verdi, hemen ben şöyle bir, hemen şunu satmalıyım.
Evet.
İşte Trump şunu dedi, hemen bunu almalıyım. Eee, bu da çok doğru bir yatırımcı tavrı olmaz.
Yok, çok risk. Kesinlikle. Yani Trump böyle dedi, böyle yapayım ya da şöyle oldu, böyle yapayım değil. Artık ekonomik verilerin bana göre e, bir karşılığı yok artık. Trump'ın değişik söylemlerinin bir manipülasyon piyasası oluşturduğunu. O yüzden e, fiyatlamalar sağlıksız, o yüzden piyasalar sağlıksız, o yüzden yatırımcılar şu anda kazanmıyor. Kim kazanıyor mesela piyasalarda şu anda? Hiç kimse kazanmıyor. Borsadakiler mi kazanıyor? Kripto para piyasasındakiler mi kazanıyor? Emtia tarafındakiler mi kazanıyor? Yani ons altında iki bin dokuz yüz on beş dolar var. Altın yatırımcısı mı kazandı? Hayır. Yine e, yarın bugün o tarafa da operasyon yapacaklar. Çok yakın bir zamanda. Onları da göreceğiz. Dolayısıyla bu yılın kazananı olmayacak. Ben Kasım ayında yatırımcılara açıklamıştım. iki bin yirmi beş yılının kazananı olacak. Yatırımcılar kazanmayacak, devletler kazanacak. Büyük bir manipülasyon piyasasına hazır olun. E, onların verdiği kadar alırsınız ve şu anda piyasalara baktığınız zaman hiç kimse hiçbir şeyden memnun değil. Kontrol direkt Amerika'nın elinde ve bu kontrolü artırarak eline almaya devam edecek. E, Elon Musk daha sahneye çıkmadı. Evet, pozlar veriyor, konuşmalar yapıyor ama hamleler yapmadı. Elon Musk'ın hamleleri çok önemli olacak. Özellikle Amerika'nın büyük bir planı var. E, Hazine ve F E D arasında. Bu planı mutlaka gerçekleştirecek. Dün akşam açıkladım sosyal medya hesabında. Yeniden bir <clears throat> altın değerleme hesabı yapacak. Değerleme yapacak F E D altınlarına. Güncel fiyattan kur belirlenecek ve dolayısıyla F E D'deki altınlar hazineye devrolacak. Böyle bir operasyon süreci de var. Elon Musk durup dururken F E D, e, gereksiz F E D çalışanları var falan. Bunlar boş söylemlerdir. Şeylerin hazırlığı yapılıyor. E, dijital paralara geçiş dönemi olacak. Bunların bir hazırlığı yapılıyor. Ama alttan ağa, alta bir şeylerin hazırlığı yapılıyor. İlk önce Personel sayısı, yani F E D memurlarının sayısı azaltılır. Sonra F E D'in e, görev değişiklikleri ve F E D üyelerinin görev değişiklikleri, sonra F E D'in sınır ve yetkileri tekrar güncellenir gibi birçok hamleden sonra dijital paraları tamamen bir geçiş süreci olacak. Tabii e, Amerika'nın otuz beş trilyon dolarlık borcu var malum, biliyorsunuz. Bunu ülkeler ödeyecek, kendi ödemeyecek. Altın standartı mı yapar, doları farklı bir mecradan mı gerçekleştirir, toplar piyasasına, o belirsizliğini korumaya devam ediyor. Bak, Elon Musk o ağzındaki baklayı çıkardı. Amerika iflasın eşiğinde dedi. İflasa gidiyor dedi. Bunlar basit cümleler değil. Şeylerin planlandığı açık ama bu planlanan e, şeylerin hamleleri, adımları ne zaman gelecek? Çok uzak değil bence. O yüzden iki bin yirmi beş yılı artık e, çok riskli olmaya başladı. Riskli başladı ve bu risk her geçen gün artmaya devam ediyor. Zaman zaman molalar, esler mutlaka olacaktır. Ama genele baktığımız zaman da her ay yeni bir hikayeyle karşımızda Trump karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum.
Peki hocam bizi, e, şimdi maaşlı çalışanlar izliyor, e, esnaflarımız izliyor. Ne yap, ne, ne yapmak gerekir böyle bir ortamda?
Yani finansal piyasalarda birikim yapıyorlarsa kesinlikle fiyata bakmayacaklar, miktara bakacaklar. Uzun vadeli yatırımcı olacaklar. Kaldıraçlı işlem yapmayacaklar. Uzun vadeli işlem yapacaklar. Durum böyle yani. Bundan başka yapabilecekleri hiçbir şey yok.
Ortaya imza,
Peki
Yani bu finansal piyasalarda bir şey beklemiyorum.
sola imza, imza.
Yani pa-, pa-, panik yapmadan, e, birikimini arttırmaya bakmak gerekiyor.
Sonra analizi içerisinde.
Kesinlikle fiyata değil miktara bakacağız. Mesela her şeyi bir farkındalık. Yani eski gelenekçi kafayı çöpe atacaksınız. Ben bunu Kasım ayından beri hatırlatıyorum.
Hı hı.
Mesela Aralık ayında buradaki yayınlarımızda da her ay bıkmadan, usanmadan defalarca tekrar ettik. Mesela altın yatırımımızda ons altın ve gram altın yollarını ayırdı. Buna böyle bakmak lazım. Yine kripto para piyasasında açıklamam şu şekildeydi. Ee, çok büyük manipülasyona maruz kalacaksınız. Devletler kazanacak, yatırımcılar kazanmayacak. Aşağıda seksen beş bin dolar seviyesi de var. Yukarıda yüz bin dolar, yüz yirmi bin dolar seviyesi de var. Borsada baskılanma süreci devam ediyor. Yatırımcı buradan çıkış yapmaya devam ediyor. E, petrol fiyatlarında yetmiş beş yetmiş yedi bu bant aralığında gezinmeye devam ediyor. Ama Trump çıktı geçen hafta ne dedi? Petrol fiyatlarını düşüreceğiz dedi. Ne diyeceksin şimdi? Demek ki altmış beş dolar seviyesine kadar ya da altmış dolar seviyesine kadar bir trende bu yıl hazır olmak lazım. Ama bu işin normali neydi? doksan dolar seviyesiydi. Yani gelişmelere göre hamle gerçekleştirmek lazım. Fiyata değil miktara odaklanmak lazım. Uzun vadeli yatırımcı olmak lazım. Ben emtia aldım, şunu yaptım, bunu yaptım, pozisyon açtım falan kazanacağım. Bence kimse büyük hayal içerisine girmesin iki bin yirmi beş yılında. iki bin yirmi beş yılında hiç kimse kazanmayacak.
Evet, biz tabii şimdi bunu söylüyoruz ama, e, izleyicilerimizden de şey soruları geliyor. İşte, e, altın ne olacak, e, borsaya şu anda girilir mi vesaire.
Evet.
İsterseniz tek tek, e, finansal enstrümanlara göz atalım.
Evet, tabii.
E, altınla başlayalım.
Borsa İstanbul, Borsa İstanbul yüz endeksi dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı puan seviyesinde yüzde bir primle, yükselişle e, hafta güne başladı.
Borsayla.
Tepki alımı. E, ben yine e, on bin iki yüz puan seviyesini direnç seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğim. Aşağıda e, dokuz bin iki yüz puan seviyesi var. Onun biraz daha aşağısına sarktı ama kötümser değilim e, bu yıl için. E, o yüzden e, bu seviyeleri ben alım fırsatı olarak görmeye devam ediyorum. Ama kimin için? Uzun vadeli yatırımcılar için. Eğer bugün borsaya girecek olan yatırımcısı e, üç ay sonra beş ay sonra bir getiri sağlayacak veya bunu e, düşünüyorsa, bu kadar para bağlayacaksa bence bu piyasaya hiç girmesin. Yıllık pozisyon açsın. Eğer yıllık pozisyon açmayacaksa, uzun vadeli yatırımcı değilse borsaya bence giriş yapması mantıklı değil. Çünkü iki ay sonra sıkılmaya başlayacak, zararına satacak. Farklı enstrümanlar yükselmeye başlayınca o da oflayacak, küfleyecek. O yüzden uzun vadeli yatırımcı değilse e, bence hiç borsaya bulaşmasın. Ama ben en az bir yıl bekleyeceğim diyorsa eş hisselerinde varlıklarını e, bölsün ve beklesin. Burada problem görmüyorum. Dolar yine e, baskılanma süreci devam ediyor. otuz altı virgül iki beş seviyesinde. Euro dolar paritesi tekrar bir sıfır dört seviyesi üzerinde yükseldi. bir sıfır bir, bir sıfır üç seviyesine alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğim. Çünkü yıllık beklentim bir sıfır sekiz seviyesi parite tarafında. Ons altın tekrar iki bin dokuz yüz on beş dolar seviyesine yükseldi. Dün iki bin sekiz yüz altmış dört dolar seviyesine kadar Amerika'daki enflasyon rakamı açıklanınca iki bin sekiz yüz altmış dört dolar seviyesine kadar gerilemişti. Buradan tekrar alıp geldi. Burada bir manipülasyon fiyatlaması var. Ben şahsen bir aydır e, ons altın tarafında bir giriş yapan, yaptıran bir yatırımcı değilim. Almam da uzak duruyorum. Evet, yukarıda iki bin dokuz yüz seksen üç bin seksen e, dirençleri var mı? Evet var ama iki bin yedi yüz yirmi dolar seviyesi üzerindeki atakları ben çok sağlıklı bulmuyorum. Bunu kim olarak söylüyorum? Kasım ayında iki bin yirmi beş yılında ons altının üç bin elli üç bin seksen dolar seviyesine kadar yükseleceğini söyleyen birisi olarak söylüyorum bunu. Dolayısıyla altın tarafında her ne kadar yıllık bazda pozitif beklentim devam etse de yedi hafta süreç içerisinde üç yüz yirmi dolar, üç yüz otuz dolar gibi bir rakam karşımızda varsa getiri anlamında bu kadar yükselmişse burada spekülatif e, fiyatlamalar vardır, manipülasyon fiyatlamalar vardır. Bence elinde alt, e, dolar bulunduran yatırımcısı ons altına giriş için aceleci davranmaması lazım. Aynı Bitcoin tarafında bu operasyonu nasıl yapmışlarsa altın tarafında da yapacaklar. Yukarıdan malı kilitledikten sonra üç ay bekletecekler burada. üç bin dolar olabilir, üç bin seksen dolar seviyesi olabilir, iki bin dokuz yüz seksen dolar seviyesi olabilir. Ama an meselesi. Yani bu fiyatlara Yüksekten maliyet yaptırma politikaları var. Manipülasyon fiyatlaması var. üç ay bekletecekler. üç ay hamle yaptırmayacaklar. Aynı kripto para piyasasındaki yatırımcılar nasıl içeride kilitlendi bekliyor.
Ne diyor diyor.
Aynısını altın yatırımcısına yapacaklar.
Ne konuş?
Ama gram tarafı hep ayrı.
Hepinizin kendini Hı.
Kasım ayından beri söylüyorum. Ons ayrı, gram ayrı. E, gram altın bir şekilde dolardan destekliyor. Onstan destekliyor. Yeni rekorlar devam ediyor. Gram altın tarafında yine bu yıl yılın ikinci yarısında dört bin dört bin beş yüz lira seviyesiyle beklentim devam ediyor. Ama ben şu anda elimde T L'm var. Gram altın mı alırım? E, dolar mı alırım? Euro mu alırım? Ben elimdeki şu andaki T L ile gram altın alacağıma rasyodan dolayı gümüş alırım yüzde ellisiyle, yüzde ellisiyle dolar alırım, kenarda beklerim. Ben şahsen böyle yapardım. Ama e, uzun vadeli yatırımcı gram altın almalı mı? Evet, almalı. Elindekini satmalı mı? Hayır, satmamalı. Elindeki bu paraları da korumaya devam etmeli. Ben e, sık sık şunu ifade ediyorum. Temmuz ayına kadar üç bin beş yüz, üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz lira. E, yılın ikinci yarısında, yıl sonuna kadar dört bin dört bin beş yüz nokta bu tartışmaya kapalı bir. Ben bunu daha yıla girmeden Kasım ayında açıklamam bir insan olarak açıklıyorum. Gram altın tarafında ben bu seviyelerden alırım. Kişinin tercihiyle alakalı. Herkesin getirisi, götürüsü, varlığı, riskleri farklıdır. Onu bilemem. Ama ben şahsen para kazanmak istiyorsam elimdeki paranın yarısını gümüş, diğer yarısıyla dolar alırdım. Ons altındaki düşüşleri beklerdim. Dolarla altın almak bana daha ucuza gelirdi. Ben böyle düşünüyorum. Brent petrolün varil fiyatı yine satıcıda.
Yani pardon, altını geçmeden önce bir izleyici so-, izleyicimiz şey diye sormuş. Ee, yani birikmiş param var. Mesela Türk lirasından mı altın almam daha mantıklı, dolardan mı? O zaman anladığım kadarıyla dolarla altın almak daha mantıklı diyorsunuz.
Dolarla altın almayı bekleyecek ama.
Hı hı.
Bekleyecek. Yani şu anda e, fiyat yüksek. E, ben iki bin dokuz yüz dolardan veya üç bin dolardan kimseye altın alın demem, diyemem yani. Bekleyecek. Yani bunun başka bir çaresi yok. Ama az önce de ifade ettiğim gibi elimde T L olsaydı dolar alırdım. Yarısıyla gümüş alırım. Kenarda beklerdim. O benim paramla ucuz olduğu zaman altın alırım. Ne zaman ucuz olur? iki bin sekiz yüz dolar seviyesinin altına sarsın. iki bin yedi yüz seksen, iki bin yedi yüz yirmi bu araları bir görelim. Ondan sonra tekrar konuşuruz. Ama ben bu seviyelerde. Yani Kasım ayında üç bin eden bir insan olarak bunu söylüyorum. Ama ben bu seviyelerden altın şahsen almam. Benim paramla pahalı. Artık yatırımcı ona göre karar verir.
Evet, bu izleyicimizin de sorusuna cevap oldu muhtemelen. Devam edelim isterseniz. Ee, altını ve gümüşü konuşmuş olduk böylece. Ee, esasında yani şimdi şeyle alakalı, e, sorular geliyor. Yani borsayla alakalı çok, e, hem izleyicilerimizin soruları var, hem insanlar, e, o tarafta da anladığım kadarıyla bir tedirginlik hakim. E, orayla ilgili nasıl, ne, ne düşünüyorsunuz?
E, zaten herhangi bir sorun olsa e,
Borsa tarafıyla ilgili.
Borsa tarafında o sesiniz gidip geldi ama bir şey sordunuz, anlayamadım Onur Bey.
Abi, e, borsa tarafıyla ilgili dedim. E, beklen kısa vadeli ve orta vadeli beklentiniz ne yönde?
Şimdi şöyle tepki alımları var. dokuz bin dokuz yüz. Ee, büyük bir ihtimalle ben yine on bin puan seviyesi üzerinde atakları bekliyorum. Dediğim gibi burada kırmızı çizgi şu. Borsa yatırımcısı ne kadar bekleyecek? Bir yıl mı bek-, yani bu yıl sonuna kadar mı bekleyeceksin? Kısa vadeli. Kısa vadelisi bence o topa girilmez. Ee, kısa vadede risk, yani bekletirler. Ama uzun vadeli yatırımcılarda problem yok. Ee, uzun vadeli yatırımcı bence borsaya giriş yapmalı. Ama borsadan başka alternatif ucuz, e, enstrümanlar var mı şu anda? Var yani. E, ama şu anda ciddi bir belirsizlik var, ciddi bir gerginlik var. Bu gerginlik yani belki yeni istifalara falan neden olabilir. Görev değişiklikleri neden olabilir. Dolayısıyla borsaya direkt yansıyabilir, satış yönlü. Ona da dikkat etmek lazım. E, bugüne kadar bugüne kadar borsaya kıyasla altın daha fazla kazandırdı.
Kripto para borsası çok şey var.
Gümüş daha fazla kazandırdı. Kriptoda doksan altı bin dolar seviyesinde ne öldürüyor ne güldürüyor. doksan beş yüz bin dolar aralığına sıkıştı. Bilerek bu bant aralığında aslında e, yayıyorlar. Yani çıkarmıyorlar kripto para piyasasındaki yatırımcılara. Yani trilyon dolarlık bir zarar oldu kripto para piyasasında, altcoin'lerde, yatırımcılarda. Ama kendileri de yüz, yani kaç yüz milyon dolarlık bir e, varlığa sahip oldular iki ay içinde. Kendileri zengin, üç ay içinde. Bildiğin zengin oldular, malı götürdüler yani. O yüzden e, kripto paradaki bu pof poflama süreci, bu reklamlar, seçim meydanlardaki atmalar boşa değildi. Demek ki herkes kendi cebine düşünüyormuş. Ona göre dikkat etmek lazım. E, Bitcoin de benim paramla pahalı. Ben yaklaşık iki aydır bunu söylüyorum. Herkesin kendine göre parasının bir değeri vardır. Benim paramın değeri seksen beş bin dolardır. Olursa alırım, olmazsa çok da umurumda değil. Farklı enstrümanlar var. Ama bir manipülasyon piyasası oluştuğu için seksen beş bin dolar seviyesi sürpriz değil. Yukarıda yüz yirmi bin dolar seviyesi var, sürpriz değil. Bunlar hep dalgalı seyirlerde. Peki önemli olan kim kazanacak? Yani yüz yirmi bin dolar oldu, satabileceğim. seksen beş bin dolar oldu, nakitte param varsa alabileceğim mi gibi e, pozisyonlara bakıyor bazı şeyler. O yüzden hazırlıklar önceden yapılmalı. Ama her şey böyle ortada. Anladınız mı? E, ortada olmayan tek bir şey var şu anda. Altın. Küresel piyasalar. Zirvede. Bitcoin ortada. Aşağıda seksen beş bin, yukarıda yüz yirmi. E, Borsa İstanbul yüz endeksi dokuz bin dokuz yüz puan seviyesinde. Aşağıda dokuz bin sekiz yüz, yukarıda on bin iki yüz. Alacağım mı satacağım mı? Dolar. Yukarıda otuz sekiz lira var. Aşağıda otuz beş yirmi lira seviyesi var. Alacağım mı satacağım mı?
Euro dolar yukarıda bir sıfır sekiz, aşağıda bir sıfır bir. Alacağım mı satacağım mı? Dikkat ederseniz kontrollü bir mekanizma var karşımızda. Hepsi e, zar oyununa benziyor. Ya tutarsa. Ya alırsın bir pozisyon açarsın ama ya tutarsa. Burada tek avantaj nedir? Uzun vadeli yatırımcıysa bir sıfır sekiz bekleyeceksen sorun yok. Ama ekranı kapatacaksın. Bitcoin aldın mı doksan bin dolar, doksan altı bin dolardan? Bekleyecek misin yüz yirmi bin dolar? Ekranı kapatacaksın kardeşim. Başka bir çaren yok. Borsaya girdin mi? Bir yıl ekranı kapatacaksın. Ha, her gün bakanın psikolojisi bence normal olmaz. <coughs>
Evet, biraz stresli dönemler, yani bütün piyasalar için bu geçerli esasında.
Tabii.
Eee, burada mesela şöyle sorular da geliyor. Eee, ben sosyal medyada çok karşılaşıyorum, İzleyicilerimizden de geldi. İşte, mesela bir izleyicimiz borsada katılım, eee, fonlarında olduğunu söylemiş bir senedir ve kazandırmadı. Sabırla beklemeye devam mı edeyim yoksa alternatif bir enstrümana mı yöneleyim? Yani
Alternatif. Bence hiç beklemeye gerek yok. Alternatif. Ben olsam alternatif. Yani beklemek de zarar.
Hı hı.
Beklemek de zarardır. Yani dolar al mesela örnek veriyorum. Euro al mesela. Gümüş al mesela. Örnek.
Peki, mesela kripto paralarla ilgili böyle mi düşünüyorsunuz?
Yani bunlar al.
Bitcoin'e atıyorum yüz bin dolardan girdi ya da yüz yirmi yüz on bin dolardan yüksek.
Eğer ekrana ek, yani ekranı kapatacaksan şu anda doksan altı bin dolar Bitcoin.
Evet.
Altcoin'leri kastetmiyorum. Buraya hiç girmiyorum zaten. doksan altı bin dolar seviyesini aldın. Tamam. Ekranı kapatıp yüz yirmi bin dolar seviyesini bekleyeceksen olabilir. Ama işte sorun insanların bekleyememe, ekrana her gün bak, her dakika on defa piyasayı takip etmesi gibi bir problemi olduğu için piyasalarda sağlıklı karar veremezler. Psikolojileri bozuluyor, doğru karar veremiyorlar. Psikoloji yönetimi önemli bu şeyde, stresli yönetimde, manipülasyon fiyatlaması. Ama maalesef yapamıyorlar yani.
Peki, yani ufak ufak sona geliyoruz. Eee, şu anda yani elinizde bir bir milyon lira para olsa, eee, nasıl bir portföy şu an bugün ne alırdınız?
Ee, kesinlikle yüzde ellisini dolar yapardım. yüzde yirmi beşini euro yapardım. Diğer yüzde yirmi beşini gümüş yapardım.
Evet, tabii bu hemen kısa vadeli yatırımcı için değil bu söylediğiniz.
Değil. Sadece ons altında bekledim sert düşüşler için. Ee, diğer yandan Euro tarafında bir sıfır sekiz beklentim var. Diğer yandan gümüş tarafında yükseliş öngörüm halen devam ediyor. Bu nedenlerden dolayı bu pozisyonu korurdum.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Eee, eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yo, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Ee, bugün kandil, hayırlı kandiller. Bütün e, arkadaşlarımızın da kandilini tebrik ediyorum.
Evet. Evet, herkesin, eee, kandili kutlu olsun, eee, ve herkese çok sağlıklı, mutlu ve piyasalarda da sakin kaldıkları bir, eee, hafta.
Biraz zor bugünlerde. Bu biraz zor.
Evet, bugünler.
Ee, önümüzdeki hafta yeni bir yayında görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Vedalaşalım. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, her perşembe İslam Memiş'te piyasaları analiz ediyoruz. Ee, bu perşembe de ben Begüm arkadaşımızdan geçici olarak devraldım moderatörlüğü, ee, ve piyasaları değerlendirdik. Ee, bir hatırlatma yapayım. Aşağıda alt bantta geçiyor. Ee, Bitlo Token ön satışı başlamak üzere. Bu ön satışta yerinizi almak için Bitlo nokta com'u veya Bitlo mobil uygulamasını ziyaret edip, e, talep toplama dönemine katılabilirsiniz. Yani ücretsiz bir şekilde talep oluşturabilirsiniz. Bu şu demek, ben, e, Bitlo Token ön satışına katılmak istiyorum demiş oluyorsunuz aslında. E, bunun için kayıt oluşturmuş oluyorsunuz. E, ve bundan sonra da, e, Bitlo Token hem ön satış sürecini hem de listelenme sürecini an be an takip edebilir. Burada herkesten önce haberdar olabilirsiniz. E, Bitlo Token'la ilgili detaylı bilgi almak için de yine Bitlo nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. E, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.